Son zamanlarda nereye dönseniz aynı konu değil mi? Gazete manşetleri, televizyondaki tartışmalar, sosyal medya. Herkesin dilinde tek bir soru var. Yeni bir af yasası mı geliyor? Bir yanda böyle bir beklenti var, diğer yanda Adalet Bakanı çıkıyor, gündemimizde af yok, bu bir infaz düzenlemesi diyor. Haliyle sizin de kafanız karışıyor. Peki gerçekten ne oluyor? Elimizdeki kaynaklar ışığında bugün tam da bu kafa karışıklığını gidermek için buradayız. Yani neden herkes buna af diyor, hukukçular ne diyor ve en önemlisi bu paketin içinde gerçekten ne var? Gelin şuna bir bakalım beraber.
Kesinlikle. Ve bence ilk adım kelimelerin kendisi olmalı. Çünkü bütün tartışma aslında tek bir kelime etrafında dönüyor gibi.
O zaman en temelden başlayalım. Halk arasında af diyoruz, hukukçular ısrarla infaz düzenlemesi diyor. Aradaki fark tam olarak ne? Bu ayrım neden bu kadar önemli?
Bu ayrım aslında konunun adeta DNA'sı. Şöyle söyleyeyim, genel af dediğimiz şey bir suçu ve o suçun cezasını bütün sonuçlarıyla ortadan kaldırır.
Bütün sonuçlarıyla derken?
Yani devlet diyor ki ben bu suçu artık suç olarak görmüyorum, seni tamamen affediyorum. Bu kişinin sabıka kaydının yani adli sicilinin tamamen temizlenmesi demek.
Anladım. Yani kelimenin tam anlamıyla geçmişe bir sünger çekmek, tertemiz bir sayfa açmak gibi.
Aynen öyle. Bütün izler siliniyor. Ama infaz düzenlemesi bambaşka bir şey.
Orada durum farklı.
Çok farklı. Orada suç da, mahkumiyet kararı da olduğu gibi duruyor. Kişinin sabıka kaydında o suç bir gerçek olarak kalmaya devam ediyor.
Peki ne değişiyor o zaman?
Değişen tek şey o cezanın nasıl ve nerede çekileceği. Yani kişi cezasını demir parmaklıklar ardında değil de dışarıda, işte denetimli serbestlikle, belki evinde ya da sadece geceleri cezaevine gelerek çekiyor. Ama mahkumiyet kararı baki.
Peki bu ayrım bu kadar netken, biz toplum olarak neden cezaevinden her çıkışı af olarak görüyoruz? Bu refleks nereden geliyor sizce?
Aslında bu çok insani ve anlaşılır bir durum. Çünkü sıradan bir vatandaş için nihai sonuç önemli. Yani bir kişi cezaevinden çıkıyor mu, çıkmıyor mu?
Evet, günün sonunda bakılan o.
Tabii, denetimli serbestlik gibi teknik detaylar kamuoyunun gözünde genellikle teferruat kalıyor. Birinin salıverilmesi, özgürlüğüne kavuşması halk nezdinde bir nevi affedilme olarak kodlanıyor.
Şey gibi mi, hani tutuklu biri tahliye edilince herkes beraat etti sanır ya?
Harika bir benzetme. Tam olarak o. Halbuki tahliye sadece bir tedbirin kalkması, davanın sonucu değil.
Burada da bir nevi kavramsal kısa devre yaşanıyor.
Yani bu hukuki terimleri bilme zorunluluğu yok kimsede.
Elbette yok. Asıl sorun bu farkı çok iyi bilen bazı aktörlerin konuyu siyasi bir malzeme olarak kullanarak kasten afmış gibi sunması. İşte o zaman tartışma asıl zemininden kopup tamamen duygusal bir alana kayıyor.
Ve bu dünkü kafa karışıklığı ortaya çıkıyor.
Tam olarak öyle.
Tamam, bu af ve infaz ayrımı artık çok net. Bu da beni paketin içindekileri daha da merak etmeye itti. Madem bu bir temize çıkma değil, o zaman çok konuşulan bu 10. yargı paketinin getireceği somut değişiklikler neler? Hadi paketin kapağını biraz aralayalım.
Elbette. Paketin belki de en köklü değişikliği denetimli serbestlik kuralında yapılıyor. Mevcut uygulamada özellikle 2 yılın altındaki cezalarda hükümlüler cezaevine hiç girmeden cezalarını tamamlayabiliyordu.
Evet, bu çok eleştiriliyordu, bir cezasızlık algısı var diye.
Kesinlikle. İşte yeni düzenleme tam olarak bu algıyı kırmayı hedefliyor. Artık neredeyse herkes cezasının belirli bir bölümünü cezaevinde geçirecek.
Yani artık o meşhur cezaevinin kapısından girip çıkma durumu bile ortadan kalkıyor, öyle mi? Herkes bir sürede olsa o atmosferi soluyacak.
Evet, aynen öyle.
Peki ne kadar bir süreden bahsediyoruz? Net bir oran var mı?
Kaynaklarda farklı oranlar konuşuluyor ama en ağır basan ihtimalin 1/10 olduğu belirtiliyor.
1/10. Bir örnekle açıklayabilir miyiz bunu?
Tabii. Diyelim ki bir kişi bir yıl yani 365 gün hapis cezası aldı. Bu cezanın 1 bölü 10'u ne eder? Yaklaşık 36 gün. İşte yeni düzenlemeye göre bu kişi ceza infaz kurumunda en az 36 gün kalmazsa denetimli serbestlikten yararlanamayacak.
Bu gerçekten de felsefesi olan bir değişiklik. Amaç sadece ceza vermek değil, aynı zamanda toplumdaki adalet duygusunu onarmak gibi. Peki paketteki tek büyük başlık bu mu?
Hayır, bir diğer çok önemli başlık daha var. Gece ve konutta infaz uygulamasının kapsamının genişletilmesi.
Bu yeni bir şey mi?
Aslında değil, bizim kanunlarımızda zaten var olan bir uygulama ama mevcut durumda alt sınır çok düşüktü ve o cezalarda genelde doğrudan denetimli serbestliğe tabi olduğu için pratikte pek uygulanamıyordu.
Anladım. Kağıt üzerinde kalıyordu yani.
Evet, şimdi yeni düzenlemeyle bu ceza süresinin alt sınırı yükseltilecek ve uygulama alanı genişletilecek.
Peki bunun pratik anlamı ne olacak? Yani bu neyi değiştirecek?
Bunun anlamı şu, artık daha fazla hükümlü cezasını 724 bir koğuşta değil, örneğin gündüzleri işinde gücünde çalışıp sadece geceleri belirlenen bir kuruma gelerek
Veya tamamen evinde mi?
veya elektronik kelepçe gibi yöntemlerle tamamen konutunda kalarak tamamlayabilecek.
İşte burada bir durup düşünmek lazım. Çünkü bu kulağa bir yandan çok modern ve mantıklı geliyor, kişinin toplumsal bağlarını koparmamak falan. Ama şimdi kendimi bir suç mağdurunun yerine koyuyorum. Ve aklıma şu soru geliyor. Bana zarar veren kişinin cezasını evindeki koltukta televizyon izleyerek çekmesi adalet midir? Bu mağdurlar açısından yeni bir tartışma yaratmaz mı?
Bu çok haklı ve önemli bir soru. Zaten bu tür düzenlemelerin en hassas noktası da bu. Adalet terazisinin iki kefesini dengede tutmak.
Bir yanda hükümlü, diğer yanda mağdur.
Aynen. Bir yanda hükümlünün topluma yeniden kazandırılması hedefi var. Diğer yandaysa mağdurun ve toplumun adalet beklentisi. Bu sistemin başarısı denetimin ne kadar sıkı yapıldığına ve tabii hangi suçların bu kapsama alındığına bağlı.
Yani her suç için geçerli olmayacak.
Kesinlikle olmayacak. Kaynaklar bu uygulamanın daha çok hafif suçlar için düşünüldüğünü gösteriyor. Buradaki felsefe şu. Kişiyi tamamen toplumdan soyutlayıp bir yabancıya dönüştürmek yerine kontrollü bir şekilde toplumun içinde tutarak rehabilite etmek. Bu aynı zamanda cezaevlerindeki o muazzam yoğunluğu azaltma potansiyeli de taşıyor.
Anlıyorum. Yani sistem cezalandırma odağından yavaş yavaş iyileştirme ve topluma kazandırma odağına doğru evriliyor. Bu felsefeyi destekleyen paketteki insani boyutu öne çıkan başka düzenlemeler var mı?
Kesinlikle var ve bu belki de paketin en umut verici ve alkışlanacak tarafı. Hasta, yaşlı ve engelli hükümlülere yönelik çok ciddi bir iyileştirme planlanıyor.
Ne gibi bir iyileştirme?
Mevcut durumda bu kişilerin sağlık durumları nedeniyle cezalarını cezaevi dışında çekebilmeleri için belirli bir ceza süresi sınırı var. İşte bu sınır yükseltilecek.
Bu ne anlama geliyor peki?
Bu daha fazla hasta ve yaşlı mahkumun hayatlarının son dönemlerini veya hastalık süreçlerini insani koşullarda ailelerinin yanında geçirebilmesi demek. Bu adaletin sadece cezalandırıcı değil, aynı zamanda merhametli yüzünü de gösteren çok kıymetli bir adım bence.
Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde ilginç bir tablo çıkıyor. Bir yandan cezaları sıkılaştıran, diğer yandan insani infaz yöntemlerini genişleten bir paket. Peki bütün bunların arkasındaki siyasi strateji ne? Hükümet bu paketi neden şimdi ve bu yöntemle ilerletiyor? Sürecin perde arkasında neler var?
İşte bu en az paketin içeriği kadar önemli bir soru. Kaynaklar sürecin bu şekilde ilerlemesinin arkasında çok bilinçli bir strateji olduğunu gösteriyor. Birincisi, hükümet hızlı ve kontrollü bir yasalaşma süreci istiyor.
Neden?
Tıpkı Covid dönemindeki gibi konunun meclis komisyonlarında aylarca tartışılıp sulandırılmasını istemiyorlar. Zaman kaybedilmesini ve en önemlisi kapsam dışında kalan diğer hükümlü grupları arasında yeni beklentiler yaratmasını engellemek istiyorlar.
Anladım. Yani süreci uzatıp her kafadan bir sesin çıktığı ve yeni taleplerin doğduğu bir beklenti pazarlığına dönüştürmekten kaçınıyorlar.
Ama bir yandan da sürecin yavaş ilerlediği algısı var. Bu bir çelişki değil mi?
İşte stratejinin ikinci ve en kritik ayağı da tam burada devreye giriyor ve o çelişkiyi açıklıyor. Geniş bir mutabakat arayışı.
Mutabakat mı?
Kiminle? Muhalefetle. Hükümet bu kadar hassas bir konunun siyasete malzeme edilmemesi için son derece dikkatli bir adım atıyor. Pakete son halini vermeden önce CHP, DEM Parti, İYİ Parti gibi tüm ana muhalefet partilerinden gayri resmi yollarla görüş topluyor. Sürecin yavaş ilerlemesinin sebebi bu.
Durun bir dakika, burası gerçekten ilginç. Çünkü bu, Türkiye'nin siyasi atmosferinde pek sık gördüğümüz bir yöntem değil. Genellikle iktidar kendi hazırladığını getirir, muhalefet eleştirir ve yasa geçer. Bu kadar hassas bir konuda bir ortak akıl arayışı olması çok önemli.
Çok önemli. Bunun da iki temel sebebi var. Birincisi, demokratik katılım ve meşruiyet. Yasanın toplum nezdindeki kabul edilebilirliğini artırır bu. İkincisi ise tamamen pratik bir sebep.
Nedir o?
Biliyorsunuz, infaz konusu konuşulmaya başlandığı an cezaevlerinde ve dışarıda mahkum yakınları arasında büyük bir beklenti oluşur. Eğer bu süreç sadece iktidarın tek taraflı bir adımı gibi algılanırsa bu durum ciddi toplumsal gerilimlere yol açabilir.
Hatta cezaevlerinde isyanlara varabilecek huzursuzluklara.
Aynen öyle. İşte bu uzlaşma arayışı sadece bir nezaket gösterisi değil, aynı zamanda olası bir toplumsal krizi önlemek için atılmış stratejik bir tedbir. Bir sigorta görevi görüyor.
Yani aslında bu sadece bir yasa çıkarmak değil, o yasanın uygulanacağı toplumsal barışı da koruma çabası.
Kesinlikle.
Gerçekten de büyük resme bakınca sürecin kendisi de en az yasanın içeriği kadar anlamlı hale geliyor. O zaman toparlayacak olursak bu derinlemesine incelemeden çıkardığımız ana fikirler neler oldu?
Birincisi ve en önemlisi, karşımızdaki düzenleme teknik olarak bir af değil, kapsamlı bir infaz paketi. İkincisi, bu paket iki zıt görülen ama birbirini tamamlayan hedefi aynı anda gerçekleştirmeye çalışıyor.
Yani hem cezasızlık algısını kırmak hem de sistemi daha insani hale getirmek.
Tam olarak bu. Bir yandan denetimli serbestliğe cezaevinde kalma şartı getiriyor, diğer yandan gece ve konutta infaz gibi modern yöntemleri yaygınlaştırıp hasta ve yaşlılar için insani koşullar oluşturuyor.
Ve belki de en dikkat çekici nokta bu yasanın hazırlanış sürecindeki o geniş tabanlı uzlaşma arayışı. Siyasi kutuplaşmanın bu kadar derin olduğu bir dönemde bu gerçekten de gelecekteki yasa yapım süreçleri için umut verici bir örnek olabilir.
Kesinlikle. Ve bu düzenleme sadece ceza infaz sistemini değil, belki de hepimizin adalet kavramıyla olan ilişkisini yeniden düşünmesi için bir fırsat sunuyor. Bu da bizi son bir düşünceye getiriyor.
Buyurun.
Bu incelemenin sonunda size de sormak lazım. Bir cezanın çekilmesi sizin için ne anlama gelmeli?
Adalet yalnızca bir suçluyu dört duvar arasına kapatmakla mı sağlanır, yoksa o kişiyi topluma yeniden kazandırmak için atılan her adımda aslında adaletin bir parçası mıdır? Bu üzerinde düşünmeye değer bir soru.